İkinci gün.
Ha, ikinci
yirmi sekiz santim dedi de.
Yo.
Sen ne an ne diyorsun Onur am?
Oo, editim oldu.
Eline sağlık Onur lan.
O editin
Ya adam
Nasıl internet lan?
O neymiş la öyle?
Vodafone kullanıyorum.
Sonunda ya. Senin o ananı sikeyim. Nerede? Nerede? Bak koyu takayım dedim hatta. Gerçekten çuladın sandım.
Ya kanka. Ne oldu?
Anındayı görmedin mi? Kafama attı.
Ya kanka salsana ya. Ya kanka orospu çocuğu ya.
Tamam ekle.
Bu ne
Ekle artık.
Uzaktan. Ben direkt içine girmeyi seviyorum da böyle arınınca da benim oluyor.
Ya yemin ederim var ya, anasını siktim şu şu an yüzünden öldüm ya.
Ananı sikeyim.
Bara bakmam lazım.
T B reis.
T B.
Şu ikisinin üstüne bak. Eğer
Şuna bak oğlum, bu ne amına koyayım la?
Bende. Dodo Gökün ben de çaldım kanka.
Attım. Dodo. Kestim.
Ne kestin?
Kestim. Ananı sikeyim, arkamdan biri kovalıyor.
Tamam.
Para geliyor öyle diyorlar.
Onun omu gram sekti.
Kanka nasıl sekmezsin? Nasıl sekmezsin? Lan git amına koyayım.
Yeter bence.
Ya bu pot basmadı amın oğlu oyun.
İnternetin gittiğini.
Otur amına koyayım ne olacak?
Ananın amın abi. O ne amına koyayım? Lan siktir git yapma. Kanka o ne hile gibi amına koyayım.
Öldürdün mü seni? Oha.
Evet.
Ölsene lan.
Hadi orospu çocuğu.
Çanakkale arası kaç kilometre? yüz yirmi yedi kilometre Onur. Ben de o gün <laughs> Mal orospu çocuğu. Oğlum ben enayi gördüm de ya bu son derece bir enayilik.
Öl la.
Ölecek mi kanka o? Heh.
Öl la. Ha? Öl.
altı yüz.
Q'layamadı. Öldü. Aha aldım. <laughs> Kanka bu niye bu kadar mal amına?
Pandora'dan.
<laughs> Ne yapacağım? Pandora'dan hep atıp kaptana tıklayıp hemen şey.
Aa Q'layamadı.
İttik yapıyor. Mal amına koyayım.
Kestim onu.